Evet sevgili izleyenlerimiz, İş ve Başarı Dünyası'nda sektörünün en iyilerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Bugün güzel ilimiz Kayseri'den sizlere sesleniyoruz ve yine çok güzel işinin ehli bir işletmedeyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Önder Bey bulunuyor. Röportaj öncesi kendisini tanıma fırsatı edindik ama istiyoruz ki izleyicilerimize de kısaca sizlerden bahsetmiş olalım. Önder Bey kimdir? Ne zamandır bu sektördeyiz?
Teşekkür ediyorum Kader Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Ben Önder Gençoğlu. 41 yıl Avrupa'da yaşadım ve tekrar Türkiye'ye dönüş yaptım.
Hı hı.
Burada da geldim kendime nargileci olduğum için yıllardır <laughs> nargile içtiğimden dolayı araştırdım ve gördüm ki ihtiyaç olaraktan bu pandemiden dolayı ister istemez insanlar biraz can sıkıntısı, evde ister istemez meşgaleti olmasından dolayı 2020 yılından itibaren bu sektöre atıldık ve amacımız, hedeflerimiz gerçekten ileriye yönelik olarak düşünerekten gelecekte de güzel güzel şubelerimiz olacaktır.
Hı hı. Güzel.
Çünkü insanlar bize ulaşmak istiyor. Bu da tabii ki kişilere neyi sağlıyor? Otomatikmen uzun yollar gelmeden kısa mesafelerde bizim şubelerimizi bulacaktır. Ve güzel tarafı da şudur, şubelerimizde aynı sistemi bulacaktır.
Hı hı.
Ki bu da şundan dolayı nargilesinde bir sorun yaşadığı zaman, misal bugün Talas'tan kalkıp İldem'e gelmesine gerek yok.
Evet.
Talas'taki şubemizde de her şeyi tedarik edebilecek tabii ki.
Yardımcı olacaksınız. Hemen bu noktada da bir konuya değinmek istiyorum ki tüketici için en önemli konu aslında.
Evet.
Bir müşteri desteği ki böyle bir destek için de bunu hedef noktası belirlemişsiniz. İkincisi de kalite. Bizi diğer rakip firmalardan ayıran o kalite noktası nedir?
Kalite noktası nedir? Tabii ki. Şimdi şubeleşmemizin sebebi de şundan dolayı. İleri yönelik kendi ürünlerimizi üreteceğiz.
Hı hı.
Kendi nargilelerimizi yaptıracağız ki müşterimiz ciddi anlamda hem bizim servisimizden yararlanacak hem kalitemizden faydalanacak. Nargilelerimizin cam farklılığı olacak. İstek üzerine de yeri gelir, misal müşterimiz olacak, diyecek ki ama ben özel bir nargile istiyorum.
Hı hı. Hı. Kişiye özel.
Tabii ki bunu bile yaptırma şansımız olacak. Neden? Çizimini kendimiz yapıyoruz.
Hı hı.
Eşim kendisi aynı anda
Çizimlerini gerçekleştiriyor.
Çizimlerini de gerçekleştirebiliyor tabii ki. Grafiker olduğundan dolayı.
Çok güzel.
Evet, o da çizimini yapacak. Müşteriye sunacağız. Müşteri diyecek tamam, bu benim tam istediğim bir ürün. Ben bunu istiyorum. Biz de buna kendisini gerçekleştireceğiz.
Güzel. Buradaki ürünlerimiz de genel olarak zaten kaliteden ödün vermediğimiz ürünler. Tedarik noktalarımız neler, nelere dikkat ediyoruz? En mühim konu. Burada şimdi izleyicilerimiz göremiyorlar ama yine tasarımlarda harika yaratmış ürünler var. Bu noktada da sanırım rakip firmalardan bizi ayıran en büyük özelliklerimizden biri de bu.
Evet. Tabii ki.
Kimlerden tedarik ediyoruz bunları?
Dediğim gibi şimdiye kadar direkt şirketlerimizden, yani ürünleri üreten fabrikalardan alıyoruz şimdiki mamullerimizi. Ama ileri yönelik yine biz değişecek.
Bunlar değişecek.
Tabii ki değişecek. Çünkü kendi ürünlerimiz meydana gelecek.
Siz kendiniz, evet.
Kendi tasarımlarımız meydana gelecek. Müşterimiz de burada tabii ki mutlu olur. Neden dersek ben kendim 14 yıldır nargileyle uğraşıyorum, içiyorum. Seve seve de içiyorum. Ondan dolayı nargilenin eksiklerini, fazlalıklarını da çok iyi bildiğimden dolayı tabii ki yani güzel bir destek olacak.
Değil mi? Evet.
Ve özelliğimiz de şu: müşterimiz geldiği zaman hani amaç şu değil. İşte şu ürünü alsın gitsin amacımız değil.
Hı hı.
Amacımız nedir? Müşteri ilk önce ekibimiz gerçekten bu konuda güzel yetiştirdik. Soruyor. Diyor ki nasıl bir ürün size ihtiyacınız var? Büyük nargile mi istiyorsunuz?
Neleri seversiniz?
Dediğiniz gibi neleri seviyorsunuz? Hani büyük boyutlu mu, küçük boyutlu mu, yüksek boyutlu mu?
Hı hı.
Bunları eleştirerek de, yani bunları analiz ederekten müşterimize tabii ki bunu da dört dörtlü bir şekilde sunum yapıyoruz.
Hı hı. Güzel. Peki ürünlerimizi yurt içi, yurt dışı nerelere gönderebiliyoruz? Gönderim sonrası müşteri kaynaklı değil, taşımacılıkta yaşanan bir aksaklıkta desteğimiz devam ediyor mu?
Tabii ki devam ediyor. Şöyle söyleyeyim, biz dedim ben yurt dışından geldiğim için yurt dışında da haliyle ki kontaklarım bulunmakta halen.
Hı hı.
Orada da bizimle çalışan ekibimiz var.
Güzel.
İstedikleri üzerine yolluyoruz. Almanya olsun, İsviçre olsun vesaire vesaire Avrupa ülkelerine tabii dış ülkelere yollama şansımız var.
Birçok yere.
Aynı anda tabii ki iç de çok önemli bizim için. Çünkü biz buradayız.
Evet.
Müşterilerimiz buradaki insanlara da o hizmeti sunmak isteriz. Yani bir ayrıcalık yapmamak şartıyla. Bu da çok önemli.
Hı hı.
Çünkü sonuçta ben demiyorum ki işte Avrupa'ya giden nargile farklı, yurt içine giden nargile farklı diye bir şey yok.
Kalitemizden ödün vermiyoruz bize.
Hiçbir şekilde. Aynen öyle.
Güzel.
Ondan dolayı da dediğim gibi orada da hizmetimiz devam ediyor. Müşterilerimiz orada bir sorun olduğunda hangi noktaya gidip bir cam kırılmasında bile Tekrar ürünü tedarik etme şansını sağlıyoruz.
Sizlere nereden ve nasıl ulaşabilirler izleyicilerimiz?
İnternet sitemiz var.
Hı hı.
Aynı anda güzel tarafı şu olacak. İnternet sitemizde de müşterimiz sitemizi ziyaret ederekten ürünlerimizi teker teker parçalıyoruz. Müşteri internet sitemize giriyor, diyor ki bana şu nargile olsun, şu kafa olsun, şu tütünlerden olsun vesaire vesaire.
Güzel.
Kendisi nargilesini bir nevi hazırlıyor.
Güzel. Yani ihtiyacı doğrultusunda da hareket edebilecek.
Tabii ki. Yani sitede onu sunuyoruz.
Güzel. Başarılarınız daim olsun Önder Bey.
Teşekkür ediyorum.
Verdiğiniz bilgiler için biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Size geldiğiniz için ayağınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Her daim görüşmek ümidiyle diyorum. Hoşça kalın.
Çok sağ olun.